Isıtan güzel haberlerin verildiği, güzel teknolojileri gördüğümüz bir etkinlik.
Evet.
Önce etkinlikten bahsedelim. Gökyüzü Gözlem Etkinliği, 3.
Evet.
duraktayız. Nasıl başladı? Sizin gözlemleriniz nasıl?
Evet, tabii bizim bir mottomuz var. Göğe bakma durağı diyoruz. Bu seneki bütün gökyüzü gözlem etkinliklerimizi göğe bakma durağı mottosuyla hayata geçiriyoruz. Diyarbakır'daydık, Zerzevan Kalesi'ndeydik, Van'daydık, Van Gölü'nün kenarındaydık. Bugün de Erzurum'dayız. Palandöken dağlarının kenarında biz şu anda orada olmasak da vatandaşlarımız şu anda gökyüzü gözlemi yapıyorlar. Gökyüzü gözlem etkinliklerimizi biz Türkiye'nin her tarafına yaymak için bir gayret gösteriyoruz. Bu etkinliklerde özellikle çocuklarımızı, gençlerimizi aileleriyle beraber gökyüzünü izlemeye, ayı, yıldızları, galaksileri izlemeye, bunun yanında bilimle, teknolojiyle vakit geçirmelerini sağlayacakları etkinliklere davet ediyoruz. Ve burada ailelerimiz adeta 3 gün boyunca gerçekten çok farklı bir deneyimi yaşayıp teknolojiyle dolu dolu 3 gün geçiriyorlar. Gökyüzü gözlem etkinliklerimizde tabii asıl amaç geceleri gökyüzü gözlemi yapmak, uzayı izlemek. Ama gündüzlerinde de farklı bilimsel atölyelerle biz çocuklarımızı, gençlerimizi bilime ısındırmaya çalışıyoruz. Bu manada Erzurum'daki etkinliğimiz de gayet güzel geçiyor. Biraz hava soğuk, üşüyoruz ama heyecanı gördükçe, çocuklarımızı gördükçe, aileleri gördükçe içimiz ısınıyor. Açılış konuşmasında beraberdik. Bebek ağlamaları vardı.
Evet.
Buraya aileler bebekleriyle gerçekten acaba kainatta neler oluyor? Kainatın oluşumuyla ilgili neler öğrenebilirim? Bilim insanlarından neler öğrenebilirim? Jüpiter'i, Satürn'ü nasıl görebilirim? Bunu görmek için bebekleriyle beraber geliyorlar. Tabii böyle heyecanlı vatandaşlarımızla böyle bir etkinlik yapmak, çocuklarımıza, gençlerimize bilimi, uzayı, havacılığı sevdirmek bizim açımızdan çok güzel oluyor ve inşallah da bu etkinliklerimize devam edeceğiz.
Efendim, zifiri karanlıkta o yıldızlara bakmak ayrı bir heyecandı ama bulunduğumuz nokta bize bambaşka bir heyecan daha yaşatıyor.
Evet.
Buradan bahsedelim. Doğu Anadolu Gözlemevi.
Evet.
Türkiye'nin gururu, Avrupa'nın da gururu olacak. Nasıl bir gözlemevi burası?
Evet. Tabii bizim Erzurum'da aslında bu etkinliği yapmamızın sebeplerinden bir tanesi de Doğu Anadolu Gözlem Evi'nin biraz Türkiye'nin gündemine taşımaktı. Şu anda Doğu Anadolu Gözlem Evi Yerleşkesindeyiz ve buraya kurulacak teleskobun önünde duruyoruz. Bu teleskop 4 metre ayna çapına sahip ve şu anda Avrupa'da tek parça en büyük ayna çapına sahip teleskop olacak. Bu teleskobun özelliği nedir diye sorarsanız kızılötesi, yani gözün göremediği yerlerde bu teleskopla gözlem yapabileceğiz. Bu manada aslında şu anda çok tartışılan işte James Webb teleskobu ya da Hubble teleskobu gibi onların baktığı bölgelere biz bu teleskopla bakabileceğiz. Gerçekten çok ciddi bir yatırım, çok teknolojik bir yatırım. Buna kendi mühendislerimizin, bilim insanlarımızın eklediği farklı teknolojiler var. Adaptif optik teknolojisiyle adeta atmosferdeki görüntüyü etkileyecek bütün etmenleri de ortadan kaldıracak şekilde biz buradan gökyüzü gözlemi, uzay gözlemi yapabileceğiz. Çok ciddi bir yatırım. Tonlarca ağırlıktan bahsediyoruz ve çok ciddi bir teknolojiden bahsediyoruz. Bu bize ne katacak? Özellikle uzay gözlemi, astronomi ile ilgili ülkemize çok ciddi bir kabiliyet kazandıracak. Ama sadece ülkemize değil, bölgemize de çok ciddi bir kabiliyet kazandıracak. Uzaydaki keşifler bundan sonra belki de bu teleskoptan çıkacak, Erzurum'dan çıkacak ve hali hazırda şu anda dünyadan bize talepler gelmeye başladı. Bu teleskobumuzu inşallah bu sene sonuna kadar ilk ışığı teleskobumuzdan alacağız. Ama gerçek gözlemler 2023 yılında yapılacak. Bu daha başlamadan şu anda dünyadan bilim insanları Avrupa Birliği'nden aldıkları fonlarla bize başvurmaya başladılar. Bizim işte 30 gün teleskobunuzu kullanmak istiyoruz. Beraber proje yapalım. Bu fonları beraber kullanalım diye şu anda bilim insanlarından talepler var. Bunun yanında farklı bilimsel çalışmaları burada yapmak isteyen bilim insanları var. Kendi yaptığımız çalışmalar var. Bu gördüğünüz teknolojik yatırım Türkiye'ye ciddi kabiliyetler kazandıracak ve biraz önce söylediğim gibi belki uzaydaki yeni keşifler buradan yapılabilecek, Erzurum'dan çıkacak. Bu ülkemiz için tabii ki gurur verici, çok ciddi bir yatırım. 3170 metredeyiz. Şu anda eksi dereceleri neredeyse hissediyoruz. Burada yılın sadece 6 ayında çalışma yapılabiliyor. Buna rağmen bu yerleşkeyi buraya inşa etmeyi başardık. Teleskobun aynasını inşallah yerleştireceğiz ve buradan dünyada çığır açıcı işlere imza atacağız. Erzurum bu iş için biçilmiş kaftan diyebiliriz.
Dünyada bu yükseklikte kurulmuş gözlem evleri arasında üçüncü, 3100 metre çünkü çok yüksek bir rakım. Ama bunun yanında Erzurum özellikle senenin 200 gününde gece gözlem yapabileceğiniz bir hava durumuna sahip. Bu manada da dünyada en fazla gözlem yapma imkanına sahip olabileceğiniz bir yerleşkeden bahsediyoruz.
Avrupa'nın da en büyüğü.
Avrupa'nın tek aynaya sahip en büyük teleskobu. Avrupa Birliği ülkelerinin daha büyük teleskopları var ama Avrupa bildiğiniz gibi gözlem için uygun olmadığı için o teleskopları farklı bölgelere yerleştiriyorlar. Ekvator bölgesine taşıyorlar. Ama bu Avrupa kıtası diyebileceğimiz bölgede en büyük teleskop olacak. Bu manada da bilim insanları burayı kullanmayı elbette tercih edecekler.
Şimdi efendim yayınımızı sonlandırmadan önümüzdeki gözlem durağını da alalım sizden.
Evet.
Önümüzdeki gözlem durağı neresi olacak, ne zaman olacak?
Evet, Antalya önümüzdeki gözlem durağı olacak. Biliyorsunuz biz ilk gözlem şenliğimizi Antalya'dan başlatmıştık. Yıllarca orada kısıtlı katılımla bu iş yapılıyordu. Ama biz bu heyecanı, bu coşkuyu, çocuklarımıza bu şevki aşılamayı farklı şehirlerimize taşımak istedik. İşte Diyarbakır, Van, Erzurum, Antalya'da inşallah bu sene son gözlemimiz, şenliğimizi gerçekleştireceğiz. Ama bunun yanında farklı şehirlerden talepler geliyor. Siz de bugün beraber yaşadınız. Çok meşakkatli bir iş. İnsanları buraya getirmek, buraya Türkiye'nin her yerinden 600 gökyüzü meraklısı geldi. Onları çadırlarda barındırıyoruz. Onların yeme içme ihtiyaçları dediğinizde gerçekten meşakkatli bir iş. Ama sadece bununla kalmıyoruz. Şehirden gelen misafirlerimiz var. Yarından itibaren Erzurum'daki bütün vatandaşlarımız, hatta çevre şehirlerdeki bütün vatandaşlarımız burayı ziyaret edecekler. Bu tecrübeyi edinecekler. Gece gözlem yapacaklar. Biz bu sene Erzurum'la bu maratonu bitirmiş olacağız. Ama seneye talepler fazla. Biz bu coşkuyu devam ettirmek istiyoruz.
İllere de yayacaksınız anladığım kadarıyla.
İllere yaymak istiyoruz. Biz şuna inanıyoruz. En önemli yatırım insana yapılan yatırımdır. Bizim burada uzay tutkusu hissettirdiğimiz bir çocuk, biz inanıyoruz ki yarın en önemli uzay alanında mühendis olacak, bilim insanı olacak. Yarının Aziz Sancarları işte bu etkinliklere gelen çocukların arasından çıkacak. Bu manada buradan ailelerimize de çağrı yapalım.
Biz TÜBİTAK'la Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu alanlarda çok fazla faaliyet yapıyoruz. Lütfen bunları takip edin, bunlara katılın. Sadece çocuklarımızın katılması yetmez. Aileleri de biz beraber istiyoruz. Bilim ve teknoloji meşalesini ailelerimizle birlikte yakmamız lazım ki biz dünyada teknoloji yarışında ön plana çıkabilelim. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız diyoruz.
Peki. Çok teşekkürler efendim. Gecenin bu saatinde, bu soğukta konuğumuz oldunuz. Daha doğrusu bizi konuk ettiniz.
Estağfurullah.
Teşekkür ederiz. Evet, Erzurum'daydık. Erzurum'da 3170 metre rakımda ve eksi derecelere varan soğuklukta bu heyecanı yaşadık. Gökyüzünü gözlemledik. Bir sonraki durak Antalya olacak. Erzurum'dan bugünlük bu kadar diyelim.
Celal Çamur'un konuğu Mustafa Varank'tı. Biz de kısa bir reklam arası rica ediyoruz. Ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.